Evet arkadaşlar, keşfetimde sürekli gördüm bu cipsi. Ben de aldım. Neden olmasın dedim ve hemen sepetime ekledim. Arkadaşlar Esila ile beraber, yani kardeşimle beraber bunun challenge'ını yapacağız. Biz de şarkımızı ayarladık. Şarkımızdan döndüreceğiz. Hangi rakam çıktıysa o kadar su içeceğiz. üç tane pasımız, iki tane su içimiz var yazı olarak. Ee, arkadaşlar o zaman challenge'ımıza başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi cipsimizi açıyoruz.
Arkadaşlar kardeşim cipsi açtığı için şarkı döndürme sırası bende oluyor. Ben başlıyorum. Kardeşim cipsi açarken ben de şarkı döndüreyim. Şöyle. Bakalım ne çıkacak. İnşallah ilk turdan altı çıkmaz. Evet. Olamaz, üç çıktı arkadaşlar ya. Neyse hemen şuradan üç tane yiyeyim. Bir.
Normal mi çıktı?
Evet, normal çıktı.
Şans.
İki. Olur mu? Üç.
Ne? Yine acı. Aç dilinde yuttun.
Ay.
Sıra bende. Şöyle.
Olmuş mu?
Olmuş. Masmavi olmuş. Sıra bende.
İnşallah su çıkar bana.
Ne çıktı? Bir, bir, bir. Oy, bir çıktı.
Aa, arkadaşlar bu nasıl şanssızlık ya?
Deniyorum, hazır mısınız? Bir, iki, üç. Normal.
Arkadaşlar böyle şanssızlık olmaz ya. Şimdi sıra bende.
Ah.
Bakalım ne çıkacak. Hadi su iç çıksın bari ya. Yok.
O kadar acı mı?
Yine mi üç? Bu ne abi ya? Yine üç arkadaşlar ya. Yine üç tane yiyeceğim.
Altı tane yemiş oldu arkadaşlar. Altı tane yemiş oldu.
Bir. Tatlı.
Nasıl ya?
İki.
Ne? Normal.
Normal. Üç. Ha,
<laughs>
hayır.
Sıra bende.
Su çıkmazsa dilim yer.
Ne çıktı? İki iki bari iki. Oh, iki kere çıktı. İki kere yiyeceğim.
Arkadaşlar dilim nasıl?
Bakayım. Masmavi.
Neyse o sırada ben çevireyim. İki çıktı değil mi sana?
Normal. Acı ama bana normal gibi geldi.
Hayır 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 hayır. Pas hadi pas hadi pas hadi pas. Hadi pas hadi pas.
Ne? Ne? Ne?
Lütfen lütfen. Ya bir çıktı. Neyse arkadaşlar bir çıktığına dua ediyorum.
İki tane büyük oldu. O kadar da acı değilmiş ya.
Normal. Güzel.
Aa, suyu içecektim ya. <laughs> İçmedim.
Hadi sıra sende. Ağzım yanıyor.
Ne çıktı? Dört olmasın.
Hadi kötü bir şey, hadi kötü bir şey.
Hadi dört olmasın.
Yes!
Üç. Oh, üç çıktı.
Üç çıktı. Sonunda.
Dört çıksaydı var ya.
O sırada hızlıca ben çevireyim.
<laughs>
Allah. Neyse hadi seni bekleyeyim.
Normal.
Bu nasıl şans ya arkadaşlar?
Normal. Ağzım.
<laughs> Sonradan geliyor bazıları.
Tatlı.
Tamam tamam.
<laughs> Üç oldu.
<laughs> Daldı bu yere.
Ama dilinde bir görebilir miyiz? Aa, fazla mavi yok.
Bakayım.
Çok hafif.
Benim kadar olmaz. İs, iki kere üst üste üç kere yedim ya. Hayır hayır hayır. Altı geliyor. Hayır hayır.
Evet.
Altı geldi. Arkadaşlar altı geldi.
Çok acı.
İnşallah.
Bu sefer acı denk gelir gibime geliyor.
İnşallah hepsi tatlı çıkar.
Hiç su hiç denk gelmedi ikinize de.
Evet.
Kesin videoyu
Tatlı.
Pasta denk gelmedi.
Evet. İki.
Bu arada cipsin paketini sen bitirdin Nisa. Hep büyük rakamlar hep sana geldi.
<laughs> Evet. Normal. Üç.
Dur hortum alayım.
Normal. Dört. Ah! Bu çok acı.
Beş.
Sıra bende.
Ve ablacı.
Hadi.
Son olarak altı. Oh, bu tatlı.
Esila'ya geçelim.
Sıra bende. Kaç? Dur.
Lütfen altı çıksın Esila'ya.
Altı olmasın. Altı geliyor, geliyor. Dört olmasın. Pas, pas. Pas.
Bu nasıl şans ya? Yine bana döndü.
İşte.
Belki su, su iç gelebilir.
Evet.
Asla onu kabul edemem. Bana mı?
Lütfen su iç gelsin. Hadi lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Altı.
Lütfen.
Altı.
Lütfen.
Altı.
Yes! Evet, su iç geldi arkadaşlar. Su iç geldi.
Arkadaşlar.
Suyunu iç.
Hemen suyumu içiyorum. Bu mutluluk harika.
Sen sadece bakmakla yetin. Devam et.
Göster.
Öyle.
Hadi bir altı gelsin. Benim anla benimle empati kurmuş olur.
Altı. Hayır. Bas, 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 bas.
Altı, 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 altı.
Altı.
Altı geldi. Arkadaşlar altı geldi. Yaşasın.
Evet Esila'cığım. Sakin sakin. Tadına vara vara.
Acılığını ala ala.
Bir dakika.
Hadi ama çabuk at.
Ay tatlıymış.
<laughs> Dudaklarıma geldi acısı.
Kaçıncı yiyorsun? <laughs> Hadi.
Hadi. Eza hadi ama ya.
Esila haydi. Dilim mavi olmaya başladı.
Hızlı hadi. Benim ne yaşadığımı anlıyorsun şu anda.
Dört. Devam. Biraz hız katarsak. Belki su iç gelir diğer turda. Bir bekle.
Gözüm
<laughs> Çocuğun gözü yaşardı. Hadi beş.
Boğazım yanıyor.
Dudaklarına bakabilir miyim?
Dudaklarım masmavi oldu. Hadi son, hadi son, hadi. Evet.
Ağlama moduna mı girdim, bana mı öyle geliyor?
<laughs> Gözleri yaşardı. <laughs>
Yuttuktan sonra diline bakabilir miyim?
Genelde hepsi acı geldi çünkü. Hadi göster dilini. <laughs> Arkadaşlar şimdi sıra bende.
Aa, mavi olmuş.
Evet. Arkadaşlar lütfen bana enerjinizi gönderin. Lütfen lütfen. Bakmıyorum. Bak.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Dört.
Dört mü?
Evet.
Ya. Neyse en azından iyi. Altıya göre.
Ben hemen çevirmek istiyorum.
Hemen şöyle bir. İki.
Esila ben söyleyeceğim. Çevirme, tamam mı? Esila üzgünüm ama altı geldi.
Yani.
Nisa'dan devam ediyoruz. Evet.
Ve dört.
Evet. Şimdi Esila'ya geçiş yapıyoruz. Nisa, acılık var mı?
Birincisinden acı gel.
Evet.
İkincisinden de üç ve dört tatlı.
Hı hı. Nisa'cığım sıranı bekle bakalım. Belki su gelir. Esila'ya da öyle umut ettik ama. altıdan
Acıdım ya. Arkadaşlar kardeşi sonuçta. İnşallah su gelir.
Çıkarıyorum.
Acı mı hepsi?
Tatlı.
Tatlı geliyor. <laughs> Kontrol ediyor.
Bu da tatlı. Kaç oldu? Dört oldu.
Dört. Hadi ben söyleyeyim. Şanslı ellerimle. Beş.
Tatlı.
Hadi bu son. <laughs> Altı.
Hepsi tatlı.
Bütün tatlıları bu yedi arkadaşlar. Bana tatlı kalmadı.
Ellerim mavi olmuş.
Benimki de. Neyse şimdi sıra bende. Umarım güzel bir şeyler çıkar.
İnşallah. Ne?
Esila, altıyı geçirme aklından. Ben biliyorum bir çıkacak, bir çıkacak. Güveniyorum sana. Çark.
Ben bakmalıyım.
Ne çıktı?
Altı da altı bu neymiş ki bu neymiş? Altı.
altı.
Altı. En azından bana su hiç çıktı. Sana hiç çıkmadı Esila. Bir. İki.
Tatlı mı tatlı mı?
Hızlı hızlı geçeceğim. Acı. Üç.
Paketiniz ne durumda? Hala bitmedi mi?
Dört. Ha?
Hala bitmedi.
Hala bitmedi mi?
Ee, paket bitmedi.
Dört. Beş.
Bitmedi.
<laughs> Hepsi acı. Bu zaman altı. Ver ben bakayım, sen şey yapma.
Of. Güzel.
Bakayım.
İki.
İkiymiş Esila.
Esila iki tane cipsini yedikten sonra bir tur daha oynayacağız ve artık bitirelim videoyu.
Hayır.
Acılar, acılar eriyor, korkuyorum.
Oo, tatlı.
Ben çevireyim şimdi.
Tatlı. Acıymış.
Ne oldu? <laughs> Şarttan çıkmışız. Hadi pas ya da su iç.
Su iç çıktım.
Evet, su iç çıktı. Keşke başka bir şey dileseydim.
Pas falan. Ama çok acı ağzım.
Ablam şey çıktı.
Kuluk kuluk. Arkadaşlar dilim basma.
Ne oluyor ya?
Dur bekle, şuraya basma.
Anne sen sor. Ne?
Dört. <laughs> Esila, kapanışı senle yapıyoruz çünkü Nisa ablanla başladık. Hadi bakalım.
Arkadaşlar video bitince su içebiliriz.
Esila bu arada hiç su içmedin. Su denk gelmedi sana.
Evet.
Nisa'ya iki kere denk geldi.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Oo tatlı.
<laughs> Oo tatlı. Hadi hızlı. İki oldu.
Biraz hız katarsan.
Aynısı.
Hadi üç. Ve son.
Videonun kapanışına doğru ilerlerken.
Esila'nın acılama. Dört. Tamam.
Hepsi tatlı.
Tatlı mı çıktı?
Altı kere tatlı çıktı. Altısında da acı çıkan ben. Arkadaşlar parmaklarım da masmavi oldu, dilim de. Hadi sen de dilini göster.
Yine bitmez bitmez ilk yapacağım şey.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çok güzel bir video oldu. Biz de eğlendik. Siz de izlerken eğlendiniz. Arkadaş Evet herkes.
Esila'cığım suyunu içebilirsin. Evet. Challenge bitti. İstediğiniz kadar için.
Arkadaşlar video harika oldu.
<laughs>
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.